Yapay zekanın e-ticarete etkileri. Robot musun lan?
Değilim abi.
Yapay zeka dünyayı ele geçirecek mi bilemem ama birçok alanı yavaş yavaş ele geçirmeye başladı. Bunlardan biri de e-ticaret ve dijital pazarlama alanları. Burada tabi yapay zeka işinizi elinizden alacak geyiklerini yapmak yerine şunları söyleyeceğim. Fotoğraf, video, içerik üretimi ve reklam alanlarında ciddi yardımları dokunmaya başladı. Örneğin artık şu fotoğrafı şu fotoğrafa kolayca dönüştürebiliyoruz. Yani şu anda tek bir fotoğraf karesinden modelli beyaz fon fotoğraflarını, dış mekan fotoğraflarını ve videolarını, içerik ve açıklama bilgilerini yapay zeka ile oluşturup bir ürün listeleyebiliyoruz. Peki gelelim esas konuya. Bunları yapay zeka yapabiliyorsa biz ne iş yapıyoruz? Birincisi, bu araçları öyle basit şekilde sade vatandaşlar kullanamıyor henüz. Çünkü iyi bir prompt bilgisi ve biraz teknik bilgi gerekiyor. Ayrıca oluşturduğunuz görsellerde veya videolarda hatalar olabiliyor. Bunların düzeltilmesi için de yine işi bilmeniz gerekiyor. Bunun dışında fiyatları da düşündüğünüz kadar makul değil. Örneğin 50 adet tekstil ürününün beyaz fonda dörder fotoğrafı ve bir videosu olacak. Bu iş için bu araçlardan faydalanmak yerine bir fotoğrafçı ile çalışırsanız hem zamandan tasarruf etmiş olursunuz, hem gerçek görüntüler elde etmiş olursunuz, hem de risk almamış olursunuz. Maliyeti de aşağı yukarı denk geliyor birbirine. İlerleyen videolarımızda eğer yapabilirsek canlı kıyas yapmayı planlıyoruz. Takipte kalın.